Merhaba. Yönetim kurulu toplantılarının başarısı yalnızca sunulan bilgilerin kalitesine değil, aynı zamanda yönetim kurulu üyelerinin hazırlık ve katılım düzeyine bağlıdır. Bugün bu toplantılara en iyi şekilde nasıl hazırlanabileceğinizi anlatmak istiyorum. İlk adım, yönetim kurulu dosyasını dikkatlice incelemektir. Bu belgeler genellikle oldukça detaylıdır ve stratejik raporlar, finansal analizler gibi kritik bilgileri içerir. Bu nedenle toplantıdan en az bir hafta önce belgeleri almayı ve okumayı alışkanlık haline getirin. Belgelerde eksik olduğunu düşündüğünüz noktalar varsa, toplantı öncesinde ilgili kişilere sorularınızı iletin. Bu, toplantının daha verimli geçmesini sağlayacaktır. Hazırlık sürecinizi genişletin. İç kaynaklara ek olarak sektör analizleri, medya kanalları veya sosyal medya gibi dış kaynaklardan bilgi toplayarak bakış açınızı zenginleştirin. Bu, toplantılarda stratejik tartışmalar için daha fazla katkı yapmanızı sağlar. Bir diğer önemli adım, toplantıya yönelik bir niyet belirlemektir. Toplantı sırasında neyi başarmak istediğinizi ve nasıl bir katkı sunacağınızı önceden düşünün. Gergin anlarda kendinize hatırlatıcı bir kelime belirlemek oldukça faydalı olabilir. Örneğin, sakin ol, dinle, katkıda bulun gibi bir yaklaşım, odağınızı korumanıza yardımcı olacaktır. Toplantıya katıldığınızda tam anlamıyla hazır bulunmaya özen gösterin. Bu, yalnızca fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da tamamen toplantıya odaklanmak anlamına gelir. Zamanında gelin, dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırın ve tartışmalara aktif bir şekilde katılın. Dinlerken not almak, hem anda kalmanızı hem de toplantının akışını daha iyi takip etmenizi sağlar. Son olarak, bir süreç oluşturun ve ona sadık kalın. Hazırlık için kendi yöntemlerinizi geliştirin ve her toplantıda bu yöntemi tekrarlayın. Bu yaklaşım, yalnızca görevlerinizi yerine getirmenizi sağlamaz. Aynı zamanda meslektaşlarınız tarafından değerli ve güvenilir bir yönetim kurulu üyesi olarak görülmenizi sağlar.